Değerli öğrencilerimiz, ülkemizin geçtiği bu zorlu süreçte KPSS hazırlık sürecinden kopmamanız, motivasyonunuzu kaybetmemeniz adına bizler Uzman Kariyer Ailesi olarak her daim soru çözümleriyle birlikteyiz ve yanınızdayız. İnşallah en kısa sürede bu zorlu süreçleri hayırlı bir şekilde birlikte atlatmaya çalışacağız. Şimdi öğrendiğimiz konularla ilgili soru üzerinden çözüm yapıyoruz ve birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri ikinci Meşrutiyet döneminde ortaya çıkan fırkalardan yani partilerden biri değildir? Cevaba geçmeden önce gelin bu konuyla ilgili öğrendiğimiz bilgileri kısaca hatırlayalım. Arkadaşlar, Türk tarihinde ilk defa fırka denilen partilerin kurulduğu ve partileşme sürecinin başladığı ilk Türk devleti Osmanlı'dır. Osmanlı Devleti'nde ise ilk kez çok partili hayatın başladığı dönem soru kökünde de gördüğümüz gibi, vurgulandığı gibi ikinci Meşrutiyet dönemidir. İkinci Meşrutiyet dönemi dediğimiz bu dönem 1908-1918 yılları arası, yani Osmanlı Devleti'nin son 10 yılıdır. İlk kez çok partili hayatın başlama sürecinin yanı sıra ikinci Meşrutiyet dönemiyle ilgili bilmemiz gereken bir önemli bilgi de 10 yıl gibi kısa sürede Osmanlı Devleti'nin 3 büyük savaşa girmesi ve maalesef 3 savaştan da yenik çıkmasıdır. Bu savaşlar kronolojik olarak Trablusgarp Savaşı 1911-1912, Balkan Savaşları 1912-1913, Birinci Dünya Savaşı 1914 ve 1918'dir. Şimdi verilen seçeneklere bakıyoruz. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni görüyoruz. Cemiyet diyoruz çünkü uzun bir süre cemiyet adını kullanmış, fırka yani parti adını geç kullanmıştır. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin özelliği, dikkat edelim, Türk siyasi tarihinde kurulan ilk parti olmasıdır. Birlik ve İlerleme Partisi anlamına gelen İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin 3 önemli lideri Enver Paşa, Cemal Paşa ve Talat Paşalardır. İkinci seçeneğimize bakıyoruz. Ahrar Fırkası. Anlamı Hürler Partisi'dir. Bu partinin kurucusu Prens Sabahattin'dir. Ahrar Fırkası ise Türk siyasi tarihinde kurulan ilk muhalefet fırkasıdır. Ancak Ahrar Fırkası'nın siyasi ömrü çok uzun sürmemiştir. 31 Mart isyanında etkili rolü olduğu gerekçesiyle 1909'da İttihat ve Terakki Fırkası tarafından kapatılmıştır.
Ve Ahrar Fırkası kapatıldıktan sonra 1911 yılında çok güçlü muhalefet partisi olan Hürriyet ve İtilaf Fırkası kurulmuştur. Üçüncü seçeneğe bakıyoruz. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni görüyoruz. Bu cemiyete lütfen dikkat edelim. Çünkü bu cemiyet Mustafa Kemal'in ilk görev yeri olan Şam'da arkadaşı Ali Fethi Okyar ile birlikte 1905'te kurduğu cemiyettir. Mustafa Kemal'in ve Ali Fethi Okyar'ın bu cemiyeti kurmalarındaki temel düşünce meşrutiyeti yeniden yani ikinci kez ilan ettirmektir. Doğal olarak soruyu toparlamak gerekirse İttihat ve Terakki Türk siyasi tarihinin ilk partisi, Ahrar Fırkası Türk siyasi tarihinin ilk muhalefet fırkası, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti ise fırka değil Mustafa Kemal'in ilk siyasi faaliyetidir. Bu durumda bize olmayan cemiyet sorulduğuna göre cevap yalnız 3 yani Ceyhan seçeneğidir. İkinci sorumuz gelsin. Aşağıdaki savaşlardan hangisi gerek Enver Bey'in gerekse Mustafa Kemal ve arkadaşlarının düşman karşısında en çetin şartlar altında yerli halkla beraber geçirdikleri ilk savaş stajı olarak söylenebilir? Değerli arkadaşlar, bu soruda paragrafta anlatılmak istenen savaş Trablusgarp Savaşı'dır. Trablusgarp Savaşı bildiğiniz üzere Osmanlı Devleti'nin İtalya ile yaşadığı ilk savaştır. Ancak Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nda etkili olamamış, gücünü kullanamamış, bölgeye ordu ve donanma gönderememiştir. Osmanlı Devleti'nin bölgeye ordu gönderememesinin nedeni 1882'den beri Mısır'ın İngiliz işgali altında olması artı İngiltere'nin bu savaşta İtalya'ya destek vermesi. Osmanlı Devleti bölgeye ordu ve donanma gönderemeyince bazı gönüllü Türk subaylar Trablusgarp'a giderek, kimlik değiştirerek, takma isimler kullanarak yerel halkı İtalya'ya karşı örgütlemeyi başarmıştır. Bu nedenle diyoruz ki Mustafa Kemal'in halkı örgütleme deneyimini kazandığı ilk savaş Trablusgarp Savaşı'dır. Yani ikinci sorunun doğru seçeneği Denizli Trablusgarp Savaşı'dır.
Soru 3. Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisinde İttihat ve Terakki Partisi'nin etkili olduğu söylenemez? Değerli arkadaşlar, İttihat ve Terakki Fırkası ikinci. Meşrutiyet döneminde son derece etkili bir fırkadır. Yani bizim seçeneklerde aramamız gereken 1908-1918 yılları arasında yaşanan İttihat ve Terakki Partisi'nin döneme damgasını vurduğu olaylardır. Hemen A seçeneğine bakıyoruz. Bulgaristan'dan Edirne'nin geri alınması. Hatırlayalım, 1. Balkan Savaşı sonunda Osmanlı Devleti büyük bir hezimet almış ve Edirne'yi Bulgaristan'a bırakmak zorunda kalmıştır. Ama Bulgaristan'a karşı 2. Balkan Savaşı başlayınca İttihat ve Terakki Fırkası bunu fırsata çevirmiş, Edirne'yi, Kırklareli'yi Bulgaristan'dan geri almayı başarmıştır. Hatta bu başarıdan dolayı tarihimize Edirne Fatihi olarak geçen isim Enver Paşa'dır. Enver Paşa Edirne'nin geri alınmasında etkili ise, İttihat ve Terakki'nin de lideri ise demek ki Bulgaristan'dan Edirne'nin geri alınmasında İttihat ve Terakki Fırkası etkilidir diyoruz. Hemen B seçeneğine bakıyoruz. Babıali baskını. Babıali baskını hatırlayalım. 1913 hükümet darbesiydi. Birinci Balkan Savaşı hezimeti sonunda İttihatçılar Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nı suçlarken Hürriyet ve İtilaf Fırkası da bu yenilgiden İttihatçıları sorumlu tutmuş ve İttihatçılar Enver Paşa liderliğinde Babıali baskını denilen 1913 hükümet darbesini yaparak yönetimi resmen ele geçirmişlerdir. Yani Babıali baskını tamamen İttihat ve Terakki'nin kontrolünde gerçekleştirilen bir darbedir. Hemen C seçeneğine bakıyoruz. İkinci Meşrutiyet'in ilanı. 1908 Reval görüşmesi İngiltere ile Rusya arasında yapılan gizli bir görüşmedir ve bu görüşmenin özelliği ilk defa Osmanlı topraklarının paylaşılmasının gündeme gelmesidir. Reval görüşmelerini öğrenen İttihatçılar Padişah II. Abdülhamit'e baskı yaparak meşrutiyeti ikinci kez ilan ettirmişlerdir. Yani ikinci meşrutiyetin ilanında İttihat ve Terakki Fırkası son derece önemli rol oynamıştır. Hemen D seçeneğine bakıyoruz. İkinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesi. Sevgili arkadaşlar, önce şunu bilmemiz gerekir. İkinci Abdülhamit hangi olay sonunda tahttan indirilmiştir? 31 Mart isyanı sonunda.
31 Mart isyanı meşrutiyeti yıkmak, mutlak monarşiye geri dönmek amacıyla çıkan isyandır. Doğal olarak ikinci meşrutiyeti ilan ettiren İttihat ve Terakki bu isyanı bastırarak meşrutiyet rejimine sahip çıkmış ve bu isyan sonunda da İttihatçılar tarafından 2. Abdülhamit tahttan indirilmiştir. Yani D seçeneğinde de İttihat ve Terakki Fırkası'nın rolü büyüktür. Bu durumda doğru seçeneğimiz Edirne, yani E seçeneğidir. 31 Mart olayını çıkaran İttihat ve Terakki Fırkası değil, Ahrar Fırkası'dır. 31 Mart olayını bastıran fırka İttihat ve Terakki'dir. Yani üçüncü sorunun doğru cevabı Edirne seçeneğidir. Soru 4'ü görüyoruz. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ı İtalya'ya bırakmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Sevgili arkadaşlar, İtalya Trablusgarp'ı işgal ederken İngiltere'den, Fransa'dan ve Rusya'dan çok büyük destek almış. Ancak bölgeye giden Türk subaylarının yerel halkı örgütlemesi ve İtalya'ya karşı çetin bir direnişe başlaması İtalya'yı zor durumda bırakmıştır. Ve tam bu sırada Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğünü gören, fırsat kollayan Balkan devletleri, Panslavizm politikasını gerçekleştirmek isteyen Rusya'nın da desteğiyle, kışkırtmasıyla 1. Balkan Savaşı başlamıştır. Ve Osmanlı bu tabloda bir karar vermek durumunda kalmış. Kuzey Afrika'daki son toprak olan Trablusgarp mı, yoksa ilk göz ağrımız olan Balkanlar mı? Osmanlı Devleti tercihini Balkanlardan yana yapmış ve doğal olarak İtalya ile masaya oturarak Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp Savaşı'nı sonlandırmıştır. Bu durumda Trablusgarp Savaşı'nı bitiren olay 1. Balkan Savaşı'nın çıkmasıdır. Yani dördüncü sorumuzun doğru seçeneği Bursa B seçeneğidir diyoruz. Yeni sorumuz gelsin. Osmanlı Devleti'nin 1. Balkan Savaşı sonunda aşağıdakilerden hangisini kaybettiği söylenemez? Değerli arkadaşlarımız, bu soruya cevap verebilmemiz için önce lütfen 1. Balkan Savaşı'nı sona erdiren Londra Antlaşması'nı hatırlayalım. 1913 Londra Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti Midye-Enez hattının batısında kalan tüm toprakları kaybetmiş ve bu hat sadece Bulgaristan'la aramızda sınır kabul edilmiştir. Bizim bu maddeden anlamamız gereken şudur: Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti Doğu Trakya'yı kaybetmiş, Batı Trakya'yı kaybetmiş ve Balkanların tamamından çıkarılmıştır. Yine bu maddeden anlamamız gereken 1. Balkan Savaşı'nda en fazla toprağı Bulgaristan almış ve bu durum 2. Balkan Savaşı'nın çıkmasına zemin hazırlamıştır. 1913 Londra Antlaşması'na göre Gökçeada ve Bozcaada hariç Ege Adaları fiilen Yunanistan'a bırakılmıştır. 1913 Londra Antlaşması'nı toparlamak, özetlemek gerekirse Batı Trakya, Doğu Trakya, Balkanlar ve Ege Denizi'nde Osmanlı hakimiyeti son bulmuştur. Bu durumda hemen seçeneklere baktığımızda hangi toprağı kaybettiğimiz söylenemez. Selanik kaybedilmiştir. Makedonya kaybedilmiştir. Batı Trakya kaybedilmiştir. Edirne, Enes, Edirne'nin ilçesi Edirne kaybedilmiştir. Doğru cevap Edirne yani Mora'dır. Bu arada Mora Yunanistan'a bağlı bir yarımadadır. Doğal olarak biz Yunanistan'ı 1829 Edirne Antlaşması'yla kaybettiğimize göre Mora Yarımadası'nı da kaybetmemiz 1829 Edirne Antlaşması'yla gerçekleşmiştir. Şimdi yeni sorumuz gelsin arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangilerinin Trablusgarp Savaşı'nın nedenleri arasında yer aldığı söylenebilir? Öncelikle şu bilgiyi hatırlayalım. İtalya ve Osmanlı. Trablusgarp Savaşı, savaşa sebep olan taraf İtalya. Peki İtalya'nın izlediği hangi politikalar ya da İtalya'nın hangi özelliği Trablusgarp Savaşı'nın başlamasında etkili olmuştu? Önce bunu bir hatırlayalım lütfen. İtalya 1870'te siyasi birliğini geç tamamladığı için sömürgecilik yarışına geç başlamış. Doğal olarak İtalya'nın en büyük sorunu sanayileşebilmesi için kendisine ham madde bulmak. Şimdi seçeneklere bakalım. Hangileri Trablusgarp Savaşı'nın nedenleri arasında yer alır? Birinci seçeneğe bakıyoruz. Sömürgecilik. Evet, İtalya'nın sömürgecilik yarışı. İkinci seçeneğe bakıyoruz. Sanayileşme. Evet, İtalya sanayileşebilmek ve bu devrimi devam ettirebilmek adına yeni ham madde ihtiyacına gerek duymuştur. Evet, nedenleri arasındadır. Üçüncü seçeneğe bakıyoruz. Milliyetçilik akımı. Sevgili arkadaşlar, burada milliyetçilik akımından anlamamız gereken Trablusgarp halkının Osmanlı Devleti'ne karşı isyan edip etmediğidir. Ki biz biliyoruz ki Trablusgarp kesinlikle Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmemiş, tam tersine Türk subaylarıyla birlikte birlik olup İtalya'ya karşı başarılı mücadele vermişlerdir.
Bu nedenledir ki Trablusgarp Savaşı'nın nedenleri 1. Sömürgecilik, 2. Sanayileşme, milliyetçilik akımını kesinlikle düşünmüyoruz. Cevabımız 1 ve 2, yani Denizli seçeneğidir. Ve 7. soru, güzel bir soru arkadaşlar, tamamen bilgi sorusudur. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal'in destek gördüğü hareket aşağıdakilerden hangisidir? Direkt cevabı söylüyorum. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda Derne ve Tobruk'ta yerli halkı örgütlerken en büyük desteği Senusilik tarikatından görmüştür. Ki günümüzde bu tarikat hala Libya'da çok etkili bir tarikat olup bu hareketin lideri olan Şeyh Senusi milli mücadele döneminde Ankara'ya gelmiş, Mustafa Kemal'e ve milli mücadeleye destek vermiştir. Yedinci sorumuzun cevabı tamamen Senusilik, yani Edirne seçeneğidir diyoruz. Senusilik tarikatı. Şimdi yeni sorumuza geçiyoruz. Balkan Savaşları'nda Hamidiye kahramanı olarak anılmaya başlanan komutanımız aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, bildiğiniz üzere 1. Balkan Savaşı Osmanlı Devleti'nin hiç beklemediği bir hezimetle sonuçlanmış ama buna rağmen 1. Balkan Savaşı'nda yüzümüzü güldüren tek olay Gökçeada ve Bozcaada'nın Yunan işgalinden kurtarılmasıdır. Doğal olarak da Hamidiye Kruvazörü'nün Ege Denizi'nde Yunan donanmasına karşı gösterdiği başarıdan dolayı Gökçeada'yı ve Bozcaada'yı Yunan işgalinden kurtardığı için tarihimize Hamidiye kahramanı olarak geçen komutanımız Hüseyin Rauf Orbay'dır. Yani sorumuzun doğru seçeneği Adana, A seçeneği Hüseyin Rauf Orbay'dır. Yeni sorumuz gelsin. İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? A seçeneğine bakıyoruz. Gelişen sanayisi için ham madde ihtiyacı duyması. Bir önceki soruda da vurguladığımız gibi İtalya siyasi birliğini geç tamamlamış, doğal olarak sömürgecilik yarışına geç başlamış ve Trablusgarp'ı işgal ederek de gelişen sanayisi için ham madde gereksinimini karşılamak istemiştir. B seçeneğine bakıyoruz. Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın olması. Trablusgarp bildiğiniz gibi Kuzey Afrika, tam İtalya'nın karşısı, coğrafi konumunun yakınlığından dolayı İtalya'nın tercihi Kuzey Afrika, Trablusgarp olmuştur.
C seçeneğini en sona bırakalım. Hemen Denizli seçeneğine bakalım. İngiltere'nin İtalya'yı, bölgeyi işgal etmesi konusunda desteklemesi. Az önce söylediğim gibi İtalya'nın Trablusgarp'ı işgaline İngiltere'den, Fransa'dan, Rusya'dan destek gelmiştir. İngiltere ve Fransa'nın İtalya'yı desteklemelerindeki düşünce, siyasi birliğini geç tamamlayan ama çok güçlü ve tehlikeli gelen 1871 Sedan Savaşı'nda Fransa'yı yenilgiye uğratıp Alsas-Lorraine'i Fransa'dan alan Almanya'yı durdurabilmek, Almanya'yı yalnızlaştırabilmek, İtalya'yı yanlarına çekebilmektir. Rusya'nın İtalya'ya destek vermesinin nedeni ise İtalya'yı tamamen boğazlardan uzak tutmaktır. Yani D seçeneği Trablusgarp Savaşı'nın nedenleri arasındadır. Hemen E seçeneğine bakalım. Osmanlı Devleti'nin kendisini koruyacak yeterli askeri gücünün olmaması, bunu az önce Trablusgarp Savaşı'nda bahsetmiştim. Bölgeye ordu gönderemedik, donanma gönderemedik demiştim. Doğal olarak Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğü, Trablusgarp'ı koruyacak güce sahip olmaması, İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmesinde kolaylaştırıcı bir etkendir. Ve son olarak Ceyhan seçeneğine bakıyoruz. Milliyetçilik akımının etkisi, bir önceki soruda bahsetmiştim. Trablusgarp halkının Osmanlı Devleti'ne karşı isyanı ya da Osmanlı Devleti'nden ayrılmak gibi bir düşüncesi söz konusu değildir. Ve bununla birlikte zaten Trablusgarp'la İtalya arasında da hiçbir etnik köken bağ yoktur. Yani 9. sorunun cevabı C seçeneği, Ceyhan seçeneği, milliyetçilik akımının etkisidir. Yeni sorumuza geçelim hemen. Aşağıdakilerden hangisi Trablusgarp'a gönderilen Osmanlı subaylarından biri değildir? Sevgili arkadaşlar, bu soru tamamen bilgiye dayalı. Trablusgarp'a giden gönüllü Türk subaylarımızın ismini bilmek zorundayız. Hemen seçeneklere bakalım. Nuri Conker, Mustafa Kemal'in çocukluk arkadaşı, Trablusgarp Savaşı'nda görev almıştır. Yüzbaşı Mustafa Kemal, Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katılmıştır. Binbaşı Enver Paşa, gönüllü olarak Trablusgarp Savaşı'na katılmıştır. Fuat Bulca yine gönüllü olarak Trablusgarp Savaşı'na katılmıştır. Refet Bele, Osmanlı Devleti tarafından Trablusgarp'a gönderilen gönüllü subaylar içerisinde yer almaz. Bu nedenle doğru seçeneğimiz Edirne, yani E seçeneğidir diyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
İtalya'nın Trablusgarp Savaşı sırasında Rodos ve 12 adayı işgal etmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, az önce Trablusgarp'a gönüllü olarak giden Türk subaylarının yerel halkı örgütlediğini ve İtalyanları zor duruma soktuklarından bahsetmiştim. İşte zor durumda olan İtalya, Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak için Rodos ve 12 adayı işgal etmiştir. Bu sorunun doğru cevabı Bursa, yani Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamaktır. Burada hemen bir dipnot düşelim. Bu bir çıkmış ÜSS sorusudur. Rodos ve 12 adayı İtalya'nın işgal etmesinin asıl amacı nedir diye bir soru geldi. Anadolu'nun işgaline zemin hazırlamaktır. Yani soruyu toparlamak gerekirse İtalya'nın Trablusgarp Savaşı sırasında Rodos ve 12 adayı işgal etmesinin ilk sebebi ya da öncelikli nedeni önce Osmanlı'yı barışa zorlamak, ama asıl sebep, amaç sorulursa Anadolu topraklarının işgaline zemin hazırlamak diyoruz. Doğru seçeneğimiz Bursa, yani B seçeneğidir. Şimdi yeni sorumuza geçebiliriz. Osmanlı Devleti gönüllü subaylar aracılığıyla Derne, Tobruk, Bingazi mevzilerinden hangilerinde İtalya'ya karşı mücadele vermiştir? Çok güzel bir soru, dikkat etmemiz gereken önemli bir soru. Derne ve Tobruk, İtalyanlara karşı başarılı olduğumuz çok önemli iki bölge. Derne ve Tobruk'ta halkı örgütleyen komutanımız, subayımız Yüzbaşı Mustafa Kemal'dir. Ve Mustafa Kemal ilk askeri başarısını Trablusgarp Savaşı'nda Derne ve Tobruk'ta İtalyanlara karşı elde etmiş ve rütbesi ilk kez binbaşılığa yükselmiştir. Bingazi, Trablusgarp'ın en önemli coğrafyasıdır. Çünkü petrolün olduğu coğrafyadır ve Bingazi'de yerel halkı örgütleyen, hatta adına para bastıran komutanımız Binbaşı Enver Bey'dir. Bu durumda Trablusgarp Savaşı'nda Derne, Tobruk ve Bingazi mevzilerinde İtalya'ya karşı önemli başarılar elde edilmiştir. Cevap 1, 2, 3, yani Edirne seçeneğidir.
Şimdi yeni sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki antlaşmalardan hangileriyle Osmanlı Devleti'nin toprak kaybetmiş olduğu söylenebilir? Uşi, Trablusgarp Savaşı'nı bitiren 1912 Antlaşması'dır. Uşi Antlaşması'dır. Bu antlaşmayla biz nereleri kaybettik? Trablusgarp, Bingazi, Rodos ve 12 adayı kaybettik. Atina Antlaşması, Balkan Savaşları sonunda Yunanistan ile yaptığımız antlaşmadır. Bu antlaşma ile Yanya, Selanik ve Girit adasını kaybettik. İstanbul Antlaşması, Balkan Savaşları sonunda Bulgaristan ile yaptığımız antlaşmadır ve bu antlaşma ile Kavala'yı, Dede Ağacı tamamen Bulgaristan'a bıraktık. Yani 3 antlaşma ile de arkadaşlar biz toprak kaybettik. Doğal olarak cevabımız 1, 2, 3 Denizli seçeneğidir. Şimdilik sevgili arkadaşlar kısa bir ara diyoruz.